Güneşi bağlasam maya, seyreylesem doya doya. Gönül hazır tutuşmaya, yakam dedim, yakamıyorum. Oh.
Davalı ve davacı vekilleri burada mı?
Buradayız efendim.
Davalı tarafın avukatının sunduğu evraka göre Cemal Dinçaslan fabrika ve topraklarını İsmail Kozanlı'ya satmıştır. Muzaffer Dinçaslan aynı mülkleri 3 yıl sonra satın almıştır.
Nasıl? Peki bu evraktan bizim niye haberimiz yok?
Ne demek oluyor ki ne şimdi bu teyze?
Bu yeni belgeye istinaden diğer kişilerin miras hakkı ödenmemektedir.
Ne?
Davanın düşmesine karar verilmiştir.
Avukat Bey lütfen bir şey yapar mısınız?
Hakim Bey bakın yanlış bir şey yapıyorsunuz. O topraklar bana anamdan kaldı, anlıyorsunuz mu? Yani benim anam Muzaffer Dinç Aslan'ın bacısı oluyor. Ya burada oturan da teyze... Ya avukat bey bir şey söylesene, baksana hakim ne diyor ya, dava düştü diyor.
Mülklerin tek sahibi Muzaffer Bey. Çocuğu olduğu için size hiçbir şey kalmıyor.
Bak hele Serap Hanım. Bu yaptıkların yanına kar kalacak sanma ha. İçeride ne dolap döndürdün, ne icat ettin bilmiyorum ama... hiçbir şey sana helal olmayacak. Her şey sana zehir zıkkım olacak, bunu bil.
Bu işin peşini bırakmayacağım. Haberiniz olsun.
Bundan böyle Dinç Aslan demek ben demek. Tüm servetiyle, tüm kudretiyle, Muzaffer'in mirası, temsilcisi ben demek. Bunu böyle belleyin. Vazgeçin artık.
Güllü! Sana bir şey diyeyim mi?
Kul hakkı yemek, kardeş eti yemek gibidir. Biliyorsun değil mi? Sana ah ediyorum Güllü. Bu dünya döndükçe gün yüzü görmeyesin inşallah. O çitlik de senin başına yıkılsın. Hiçbir şeyin hayrını göremem.
Yeter artık. Buyurun Serap Hanım, gidelim.
Yapayalnız geberip gideceğim biliyorsun değil mi? Yapayalnız.
Zehra, sen mi geldin?
Ben geldim.
İyi.
Hamza'ya gittin mi?
Ha, gittim.
Nasılmış?
Her şey iyi değil. Gözleri öyle toprağa bakıyor.
Ah, benim kaderi kötü yavrum.
Zehra, gel hele. Nasıl dağıldık be Zehra? Sen orada, ben burada. Kızım benimle konuşmaz. Oğlan mapusta. Zehra, torunu anlatsana.
Bir görse öyle kuvvetli ki. Aynı sen. Aynı Hamza. Muzaffer Bey'e de pek benziyor. Ya şimdiden herkes el pençe divan.
Zehra ben çok kötüyüm değil mi?
Yok.
Yok yok. Kötüyüm. Etme bulma dünyası işte. Bütün yaşadıklarımı hak ettim deme ben sana. Ha?
Artık üzerinde durmayın Serap Hanım. Hukuki yoldan hiçbir şey yapamazlar. İçinizi ferah tutun.
Size çok müteşekkirim Orhan Bey. O evrağı nasıl nereden buldunuz bilmiyorum ama siz olmasaydınız kazanamazdım, onu biliyorum.
Size söylemiştim. Muzaffer'in babası akıllı adamdır. Bütün malın mülkün Muzaffer'in üzerine geçirebilmesi için başka birine satış yapması gerekiyordu. Sağ olsun. Ankara'daki arkadaşlarım sayesinde o evrağı buldurmak zor olmadı.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sağ olun.
Büyük kulüpte bir yemek yiyerek ödeşebiliriz. Ne dersiniz?
Bilemiyorum. Şimdi kadın malın mülkün üstüne kondu bir de eğleniyor demesinler.
Bakın Serap Hanım. Her konudaki haklılığınızı sosyal ortamlardaki duruşunuzla ispatlarsınız. Bu yemek sizin bu davayla ilgili haklılığınızın ispatı olacaktır. Bana güvenin lütfen.
Madem öyle diyorsunuz. Peki.
Hoş geldin Pakize.
Hoş gördük.
Gel. Sağ olasın. Kaybettik Pakize. İçeride ne oyun döndürdüler, ne şeytanlık ettiler bilmiyorum ama dava düştü. İtiraz etme hakkımız bile yokmuş diyorlar.
Ah be Ramazan. Dünyanın sonu değil ya. Hem birlik olup el ele verdik mi yaşar gideriz. Allah'a şükür elimiz ayağımız da tutuyor. Kimselere muhtaç olmayız.
Ya doğru diyorsun. Allah'a çok şükür kimseye muhtaç olmayız da. Ya Pakizem ben seni en iyi şekilde yaşatayım istiyordum, anlıyor musun? Layık olduğun yerlerde. Sen sabahleyin böyle fabrikaya gidiyorsun ya. Orada bütün gün ayakta. Benim içim parçalanıyor kızım. Ama bak sana yemin ediyorum çalışıp didineceğim. Seni feraha kavuşturacağım. Ha bu hemen olmayacak ama olacak. Ekmek musab çarpsın olacak. Bak gör. Ben sana sürpriz yapayım istedim. Belediyeden gün almıştım nikah için. Hani mahkemeyi kazanırsak.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.